Sadece bir dakika içerisinde yirmiden yüze kadar onar onar saymayı öğrenelim. Hazırsanız hemen başlıyorum arkadaşlar. zwanzig, zwanzig, dreißig, dreißig, vierzig, vierzig, fünfzig, fünfzig, sechzig, sechzig, siebzig, siebzig, achtzig, achtzig, neunzig, neunzig, hundert, hundert. Dikkat ettiyseniz yüzde arkadaşlar ein kelimesi de var. İsterseniz yüzü bir tane yüz şeklinde, yani ein hundert şeklinde de söyleyebilirsiniz. İkisi de doğru olur arkadaşlar. Yani ein hundert ya da hundert. Fakat burada daha önemli olan şey, dikkat ettiyseniz otuz, altmış ve yetmişte üç tane ünlem işareti var. Gelin isterseniz şimdi bunların anlamına bakalım. Normalde arkadaşlar yirmi, elli, altmış, yetmiş, seksen ve doksanda bütün sayılar zik ekiyle bitiyor. Fakat otuzda S Z dediğimiz, yani bizim beta olarak bildiğimiz fakat Alman alfabesinde S Z olarak adlandırılan bir harfle bitiyor. Bakın dikkat ettiyseniz. Bunun yazımına lütfen dikkat edin. Peki altmış ve yetmişteki ünlem işaretinin anlamı ne arkadaşlar? O da şu. Normalde altıda hatırlarsanız sechs derken sonunda bir S vardı. Fakat sechzig derken oradaki S düşüyor arkadaşlar. Yine yedi normalde sieben demekti. N eki vardı. Fakat siebzig derken N eki düşüyor. Lütfen buna da dikkat edelim. Evet, eğer anlaşıldıysa arkadaşlar gelin bir kere daha bunu tekrar ederek bu konuyu da burada tamamlayalım. zwanzig, dreißig, vierzig, fünfzig, sechzig, siebzig, achtzig, neunzig, hundert ya da hundert. Umarım faydalı olmuştur. Kolay gelsin diliyorum. Tschüss.